Evet, selamünaleyküm. Bugün karşınıza gördüğünüz e, botu sizlerle paylaşıyoruz. Büyük ihtimalle botu public yapacağız. Şu an tam belli değil. Belki başka şeyler de ekleriz. Yani işte isteğe özel şeyler ekleyebiliriz. Ama şu an e, benim yaptıklarımı yapabilen herkes bunu kullanabilecek arkadaşlar. Şimdi ilk olarak şöyle yapıyoruz. Ben bir arkada botu atacağım. Bir saniye. Evet, şu an botu aktif ettim arkadaşlar. Şimdi bizim Discord sunucumuza gelip buraya tıklayıp buradan uygulama ekleyip sunucu eklediğiniz zaman işte herhangi bir sunucu seçin kendinize. Mesela ben Vatan Roleplay deneyeyim. Vatan Roleplay ekliyorum. Davet oluştu ve yönetici rolü var zaten. Buradan Vatan, Vatan Roleplay sunucusuna giriyorum arkadaşlar. Burası bizim işte e, Vatan Roleplay sunucusu. Mesela herhangi bir kanal seçeyim. Mesela sunucu bilgi daha önceden yeti varmış mesela benim kullandığım. Şimdi arkadaşlar botumuz geldi. Ben şunu yukarı çekeceğim bilerekten yani gözüksün diye. Nerede sunucu sahibi gözüksün şurada. Mesela bot burada arkadaşlar. Şimdi botun komutları belli. Şöyle yapıp buradan tıklıyorsunuz Unturned Server, Unturned Server Info. Server ekle kısmına geliyorsunuz. Şimdi Server I D dediği yer herkesin kullandığı normal Unturned Servers'a giriyorsunuz. Buradan kendi eklediğiniz sunucunun A P I'sini alıyorsunuz arkadaşlar. Buradan server'dan e, Your Dashboard gireyim. Your Servers. Mesela benim A P I'm burada. Ben bu A P I'yi alıyorum. Örnek veriyorum. Discord'a giriyorum. Server I D'mi giriyorum. Daha sonrasında pardon, A P I key'i buraya giriyoruz. Server I D kısmı arkadaşlar, e, iki tane A P I kullanıyor burada. Bir tanesi Restore'dan, bir tanesi de Unturned'dan. Aslında iki tane de çekebilirdim. Bazen Unturned Server'a gittiği için bazı verileri de e, Restore'dan alıyorum. Zaten bazıları Unturned Server'da yok. O yüzden buradan alıyorum. E, linki zaten paylaşırım video paylaştığımda. Restore Manager'ın sitesine girip buradan please, daha sonrasında server tıkladığınız zaman burada sunucular çıkıyor arkadaşlar. Bildiğiniz Unturned gibi. Unturned Servers gibi. Buraya mesela evet sunucumun ismine giriyorum. Bu arada sunucumun şimdilik ismi son oyuncuydu. Başka bir şeyden dolayı bu arada. Normalde son oyuncu bana ait değil, haberiniz olsun. Buraya gelip bunun şuradaki server I D'sini alıyorsunuz arkadaşlar, Steam I D'sini. Daha sonrasında Discord botunuza giriyorsunuz. Server I D'nizi giriyorsunuz. Title kısmı sunucunun ismi neyse o. Mesela ben şu an Vatan Roleplay yapacağım. Şu an her şey karıştı tabi, siz kendinize göre yaparsanız. Logo U R L çıkacak. Logonun U R L'sini atacaksınız. Ben şimdi hemen şunu şuradan alacağım arkadaşlar, config'imden. Link kopyala diyorum. Logoya giriyorum. Channel I D'de kanal I D'si işte normal. Kanal I D'sini kopyalıyorsunuz, giriyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Daha sonrasında gördüğünüz gibi zaten botu kaydettikten sonra bot bunu otomatik olarak güncelliyor. I P bağlantım geliyor, map'im ismi geliyor, portum geliyor, aktif oyuncu, aktif aktif. Oy ver kısmı tıkladığın zaman sunucunun oy ver linkini atıyor. Eğer oy verirlerse kaç tane oy olduğu gözüküyor. Site sıralaması gerekiyor. Genel sıralamada Restore'daki tüm sunucular listesindeki sıralama. Sunucu durumun aktif oluyor. Ortalama oyuncu geçen haftasını maksimum geçen hafta olarak gösteriyor. Bir de en son, e, açık kapalı kalma süresini gösteriyor. Bu şekilde arkadaşlar botunuz aktif oluyor. Haberiniz olsun. O koyduğunuz logo da buraya geliyor böyle. İsterseniz koymayabilirsiniz. Bu şekilde sunucunuzun bilgilerini yazdırabilirsiniz Yeti gibi. Herhangi bir plugin vesaire değil, doğrudan Discord A P I'leriyle yaptığınız bir sistem. Haberiniz olsun. Bu botu da sadece sunucunuzun, e, adminleri kullanabiliyor Hamudu. Onu da söyleyeyim.